Efendim?
Alo Nida. Melek ben. Kevser'den aldım numaranı. Müsait miydin?
Melek? Ee, müsaitim buyur.
Zamanın varsa şu konuştuğumuz dükkana gidelim mi? Parfüm için.
Parfüm için. Ee, şimdi mi?
Evet, yani rahatsız etmiyorsam, müsaitsen eğer. Olur mu?
Ha yok canım. Ee, olur olur. Ben o zaman sana konum atarım, orada buluşuruz, olur mu?
Tamamdır.
Ne o? Şehirli kız mı o?
Eyvallah. Geçen gün parfümümü sorduydu. Ben de hani özeldir dedim. Şimdi gidip bana da yaptıralım mı diye.
Tövbe tövbe. Ne bu şimdi? Bu kız iyice bir akraba çıkacak bizimle herhalde. Sen de ne diye tamam değilsen?
E ne diyeyim ana? Şimdi bir kere söylemiş bulundum herkesin içinde.
Tövbe tövbe ya bunun kocası yeni çıkmadı mı hapisten? Bunun derdi parfüm müymüş şimdi?
İstanbul'udur işte. Kim bilir ne var aklında. Akıl sır ermez ki. Ah, aşır gelecekti birazdan. Ana sen söylersin olur mu parfümcüye gittiğimi?
Ha söylerim, söylerim.
Ocağa bak kız.
Allah Allah. O şehirli kızla gittiğini de söylerim.
Kusura bakma, geç kaldım.
Yok yok. Önemli değil. Ben de şimdi geldim zaten. Ne kadar güzel bir dükkan burası.
Öyledir. Sami Usta çarşının en eskilerindendir. Öyle ithal koku falan kullanmaz ha. Bütün esansları kendi çıkarır. Hey! Bak, bu gül. Kara güldür bu, bize hastır. Bitkilerin en yüksek frekanslısı da budur. <laughs> Bu da Urfa'nın çiçeklerinden yapılır. Afrodizyak etkilidir. Neyse, sen tam olarak nasıl bir şey istiyorsun bana anlat. Ben ustaya tarif ederim, bir şeyler hazırlar.
Ben fulardakinin aynısını istiyorum.
Hoş geldin Nida. Ne oldu?
Hoş bulduk Sami Usta. Kusura bakma ya, e, elimden kaydı da.
Önemli değil. Biz temizleriz yerleri. Esans kokusu da çok keskin. Mümkünse siz dışarı çıkın, biz yerleri temizleriz.
Tabii tabii. Çıkalım biz. Zaten bizim de konuşacaklarımız vardı.
Nereden buldun sen onu?
Bu fular senin değil mi? Bak. Üstünde adının baş harfi var.
Sakın inkar etme. Bunu kime verdiğini de biliyorum.
Kime vermiş?
Akif'e. Yani AKİF'le aranızdaki ilişkiyi de biliyorum.
Bak Melek Hanım, bu öyle şehirli dedikodusuna benzemez. Bu duyulduğu an beni öldürürler. Akif'i de öldürürler. Yani yer yerinden oynar. Anladın mı?
Birinin duyup duymaması senin elinde.
Ya sen neyin peşindesin? Ha? Ne istiyorsan benden?
Kocanla babanın elinde Zeynel diye bir adam var. Nerede sakladıklarını öğreneceksin.
Ben nereden bileyim nerede tuttuklarını? Bana hiçbir şey anlatmaz ki Asır.
Öğreneceksin. Yoksa...
Ne yoksa?
Nido!
Şu? Tamam, sok şunu çantana. Ne yapıyorsun sen burada?
Sana bakmaya geldim.
E ben anama dedim parfümcüye gideceğiz Melek'le diye.
Merhaba.
Ben böyle bir şeyin olacağını düşünmediğim için.
Ha sen yalan söyledin mi sandın?
Oğlum siz nasıl bir koalisyonsunuz? Ne alaka siz ikiniz buluştunuz?
Ay Nida'cığım çok teşekkür ederim. Sağ ol dükkanın yerini gösterdiğin için. Teşekkür ederim. Çekilsene kardeşim.
Ama sen nerede kardeşin oluyorsun? Hayırdır?
Olamazsın zaten. Lafın gelişi söyledim.
Bu var ya evlat olsa sevilmez ha. Hele havalara bak. Yürü gidelim. Yürü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.